Yüksek detaylardan dolayı en kolay gözüken tasarım bile görsel olarak karmaşık ve zor yorumlanabilir olabiliyor. SolidWorks iki bin on yedi kesit görünümünde çalışırken görüntü netliğini artıran yeni bir yetenek sunuyor. Artık kesilen kısımda kalan modeli transparan yapabilir. Böylece geometriyi tam olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu yeni basitçe parçaları seçin ve transparan düzeyini ayarlayın. Artık karmaşık tasarımları yorumlamak çok daha kolay. Dijital simülasyon ve üç boyutlu yazdırma için ve deliklerde olan dişleri genelde fiziksel olarak modellemek gerekmektedir. SolidWorks diş komutu bu konuda iyi bir zaman kazandırıcı olmakla birlikte komutu kullanması da oldukça basittir. SolidWorks iki bin on yedide yeni olarak diş unsuru artık başlangıç ve bitiş yüzeylerini otomatik olarak kırpabiliyor. Ek olarak çoklu başlangıç seçeneği fazladan çoğaltma unsur ihtiyacını ortadan kaldırıyor ve detaylı dişleri saniyeler içinde oluşturabiliyorsunuz. Hepsi bu değil. SolidWorks iki bin on yedi süpürme komutunu kullanırken çizime ek olarak yüzey, kenar ve eğrileri süpürme profili tanımlamak için kullanabiliyorsunuz. Bu örnekte dişin bitiş yüzeyini seçerek ekstra profil çizimini oluşturmamıza gerek kalmıyor. SolidWorks iki bin on yedi ile süpürerek katı oluşturma artık her zamankinden daha.